Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur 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 bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kasisli iniş parkurundayız. En sevilen parkurlarımız arasına girdi resmen kasisli iniş parkuru ve bugün Honda ailesiyle karşınızdayım. Ülkemizde en çok kullanılan arabalardan, araba markalarının başında geliyor Honda ailesi ve bugün çok güzel arabaları ve çok da güzel kasis iniş parkuruna başlayacağız. Civic'i görüyorsunuz. F D altı kasa olarak bilinen, yanında Honda Jazz var. Çok güzel duruyor. Burada Honda C R V'yi görüyorsunuz. Bir S U V, büyük bir araba. Honda City var burada. Yanında Honda Accord mükemmel duruyor ve burada ise spor arabamız Honda S iki bin bizlerle. Honda ailesini gerçekten beğeniyorum. Sizin favori arabanız hangisi onu da merak ediyorum. Yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone olup bildirimleri de açarsanız ve videoyu beğenirseniz mükemmel olur arkadaşlar. Arabaları gördünüz, favori arabanızı yazdınız. Kahramanlarımız hazır. Siz zaten hazırsınız takipçilerim. O zaman örümcekle başlayalım. Bakalım bugün kasis iniş parkurunda kimler başarılı olacak? Hep beraber göreceğiz. Hazır mıyız? Abi araba çok güzel. Ee, yine ülkemizde çok kullanılan arabalardan bir tanesi. Polis arabası olarak da çok kullanılıyor Honda City. Muhakkak görmüşsünüzdür zaten. Güzel bir araba. Örümcek kullanacak. Bakalım bugün kasis iniş parkurunu tamamlayabilecek mi? Parkur zor ha, haberiniz olsun. Yolda biliyorsunuz hem toplar var hem e, rüzgar gülleri var. Aşırı derecede zorlayıcı bir parkur. Onu söyleyebilirim. Şu an için devam ediyor. Allah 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 Allah, rüzgar gülü. Of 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 of, rüzgar gülü fena vur, devam et. Allah'tan kurtulduk, bir daha vuramayacak orada. Abi bu parkurun en tehlikeli olayı rüzgar gülleri arkadaşlar. İnanılmaz çarpıyor arabalara ve vurduğunda sizi gökyüzüne fırlatabiliyor. Buradan iyi geçti. Araya düşme. Araya düşme. Abi ya. Araya düşmese zaten neredeyse parkuru bitirecektim be örümcek. Maalesef diskalifiye geldi. Honda City'nin performansı örümcekle başarısız. Başlar başlamaz diskalifiye ile başlamak biraz kötü olsa da eminim ki Batman'in performansı daha iyi olacak ve Honda S iki binle günün güzel performanslarından bir tanesini göstereceğine inanıyorum arkadaşlar. Hazır mıyız? Araba çok güzel. Abi şöyle baktığınız zaman gayet güzel ve süper bir araba. Bir e, hızlı bir araba diyebiliriz tabi Honda S iki bin için hızlı. Drift De, de çok kullanılan bir araç aynı zamanda. Bakalım bu güzel arabayla Batman'in performansı nasıl olacak göreceğiz. Abi dikkat. Oo, fena bir araba. Cidden fena. Bakalım Batman'in performansı. Şimdi bir uçuş. Muhteşem. Gerçekten güzel uçtu. Devam ediyor. Gayet iyi gidiyor. Henüz rüzgar güllerine hiç dokunmadan ilerleyebilmesi çok büyük bir başarı. Onu söyleyeyim. Çok... Abi yapma be. Ya aynı yerde nasıl diskalifiye gelebiliyor ya? Örümcek de aynı noktada düştü. Aynı noktada hem de bak aşağıda kırmızı City'yi görmüşsünüzdür. Abi böyle bir şey yok ya. İkisi de aynı yerden aşağı düşüyorlar. Gerçekten büyük bir tesadüf bu. Maalesef Batman'le Honda S iki binde bugün diskalifiye oldu. Eh, hadi artık Demir Adam sen bari bitir şu işi. Honda Jazz'ı kullanacak arkadaşlar. Honda Jazz da ülkemizde kullanılan arabalardan. Ha böyle çok olmasa da muhakkak görmüşsünüzdür. Genelde bunun eskisini görmüşsünüzdür. Bu yenisi. Yenisini pek görmemiş olabilirsiniz ama eski kasası muhakkak görmüşsünüzdür Honda Jazz'ı. Büyük böyle yüksek bir araba. Bundan daha yüksek yeni kasasından. Bakalım Demir Adam bugün neler yapacak. Kasisinin iç parkuru Honda ailesinden Jazz'la devam ediyor. Ama durumlar sıkıntılı. Bitiremiyor kimse. Herkes diskalifiye oluyor. Haydi bakalım. Güzel, gayet iyi atlayış geldi. Tekrar bir uçuş, rüzgar güllerine dikkat abi. Onlar bizi gökyüzüne fırlatabiliyor diyecektim. Ee, çakılarak fırladık zaten. <laughs> Hadi bakalım devam. Devam, devam, devam. Allah sakin. Geri geri gitme. Allah abi geri geri gitme. Toparlayamazsın. Rüzgar gülü. Oo, yavaş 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 aşağı düşme. Düşme, düşme, düşme abi. Neredeyse hepsi benzer noktalarda diskalifiye oluyor. Diğeri de Honda City de aynı, S iki bin de aynı, Jazz da aynı yerde neredeyse diskalifiye oldu. Kasisiniş parkuru gerçekten bugün Honda ailesini beklediğimden çok daha fazla zorluyor arkadaşlar. Bakalım, Baldi'ye güveniyorum. Baldi bir şey yapar. Honda Civic F D altı kasa, yani bizim ülkemizde herhalde en çok kullanılan Civic'lerin başında geliyor diyebilirim bu Civic için. Bakalım performans nasıl olacak? Neler yapacak Baldi? Beraber göreceğiz. Araba gerçekten çok güzel. Görüyorsunuz. Mükemmel, güzel ama eski bir araba. Yeni sanmayın arkadaşlar. Bilenler biliyor zaten, bu yeni bir araba değil. Eski bir araba. Ama görüntüsü böyle sanki daha yeniymiş gibi izlenim verebilir ama eski bir araba. Bakalım Civic'le Baldi'nin performansı nasıl olacak? Beraber göreceğiz. Şimdi atlayarak başladı bile. Allah, hadi bakalım şu parkuru bir biri bitirsin abi artık. Biri bitirsin artık, taklaya gelme. Allah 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 geliyor. Rüzgar gülü iyi Allah'tan çarpmadı. Toparlayıp devam etmesi lazım. Güzel, hadi bakalım.
Parkur gerçekten çok zorluyor arkadaşlar. Yani kahramanlar, arabalar hiç bu kadar zorlandığını düşünmezdim. Yani bu kadar zorlanacağı aklımın ucundan bile geçmezdi. Civic yapma. Civic abi, bu Civic'ten de bir iş olmayacak gibi gözüküyor. Ama Baldi'ye güveniyorum ben. Yine de bitireceğine inanıyorum. Tam aradan geçti. Güzel güzel güzel, az kaldı. Devam et. Dönme, devam et abi. Dön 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 dön. Güzel. Şimdi düz devam. Bir atlayış geldi. Çok güzel. Bir atlayış daha geldi. Gayet iyi. Şimdilik tekrardan. İşte bu kadar be. Buradan sonra diskalifiye zaten gelemez gördüğünüz gibi. İlk başarı Honda Civic'ten geldi ve Baldi'den geldi. İnanılmaz güzel iş çıkardı Baldi. Helal olsun diyorum. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi Recep abi bir izleyelim bakalım. Recep abi, arabanın direksiyonu diğer tarafta. <laughs> Arabanın direksiyonu tersteyse zor biniyorlar arkadaşlar. Diğer kapıya gitmeleri gerekiyor. Yoksa böyle e, tuhaf durumlar ortaya çıkabiliyor. Recep abi izleyeceğiz. Hazır mıyız? Abi araba çok güzel. Honda Accord. Büyük bir sedan. Honda ailesinin en sevilen arabalarından bir tanesi. Kasisli iniş parkuru. Hoppa. Uçarak başladı Recep abi. Haydi bakalım. Kimler bitirecek? Rüzgar güllerini güzelce atlatmalısın. Çok iyi gidiyor. Şimdilik çok iyi. Oy, ne güzel gidiyor. Dikkat, dikkat. Allah, Recep abi düşecek. Arabayı toparlayıp geri geri gelmen lazım. Gel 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 gel. Tamam. Tamam. Abi bu ne ya? Buradan dur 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 dur. Sakin ol. Sakin ol. Devam ediyor. Abi rüzgar gülleri inanılmaz tehlikeli. Recep abi takla atmasan iyiydi de neyse kurtardı. Abi parkuru görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok arkadaşlar. İnanılmaz tehlikeli ve çok eğlenceli bir parkur burası. Kasisli iniş parkurlarından bir tanesi. Şu an için Recep abi bir türlü arabayı toparlayamadı çünkü çok fazla dönüyor arkadaşlar araba. Allah Allah al yapma be. Abi rüzgar gülü ya, vurma bize. Bir vurdu maalesef. Maalesef aşağı gönderdi ve bir diskalifiye daha geldi arkadaşlar. Bugün herhalde diskalifiye günü ilan edeceğiz gibi duruyor. Ama Baldi bitirdi gerçi. Baldi'yi unutmayalım. Civic'te çok iyi çıkardı. Artık son arabamızı bir izleyelim. Karşınızda Honda'nın C R V, yani C R V var ya, C R V, C R V diye okunuyor. C R V'yi izleyeceğiz. Bir S U V. Mükemmel bir araba. Güçlü, hızlı, büyük bir araç. Bakalım bugün neler yapacak. Çok merak ediyorum. Ama artık abi bir başarı daha istiyorum bugün. Umarım biri daha bitirebilir. Bir atlayış geldi. Gayet güzel uçuşla devam ediyor. Tekrardan devam abi. Rüzgar güllerinden kaçınalım. Yine geçti.
Güzel, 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 gayet iyi. Şimdi dönerek <laughs> devam ediyor. Bir dönüş daha geldi C R V'den. Rüzgar gününe dikkat, iyi geçti. Güzel. Ya muhtemelen bitirecek gibi geliyor bana şu an arkadaşlar. Yani öyle bir izlenim uyandırdı bende. Rüzgar gülüne çarpma. Aşağı fırlatacak. Düzelmesi lazım. Rüzgar gülü. Tamam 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 güzel güzel güzel. Artık buradan sonra bitiremezsen C R V ben sana hiçbir şey söylemiyorum. Çünkü en kolay bölge arkadaşlar burası. Yani buradan sonra dümdüz direkt gidecek, uçacak ve bitirecek. Sakın. Abi araya düşmesin. Araya düşmesin. Ya var ya kaptan, bu tamamen kaptanın hatası abi. Bu kadar küçücük bir yerden yani nasıl denk getiriyorsun ya? Neredeyse parkuru bitirdin kaptan ya. Vallahi bu tamamen kaptanın hatası. Tamamen hem de maalesef kötü bir performans. Gerçekten kaptan hiç yakıştıramadım sana ama C R V ile diskalifiye maalesef geldi. Bugünün tek başarısı Baldi ve Honda Civic'ten geldi arkadaşlar. Sizin favori arabanız hangisiydi? Umarım Civic'tir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.